Efendim?
Nasıl, iyi misin Zeynep?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Beni aramışsın.
Ben seni aradım. Metehan buraya geldi.
Hı.
Gitti ama durmadı fazla.
Niye acaba? Nereye gitti, haberin var mı?
Hiç bilmiyorum. Arkasından baktım pencereden ama göremedim.
Hı. Sana bir şey söylemiş herhalde. Ne söyledi bana diyecektin?
Seninle barışacak.
He. E nerede peki, gelmedi, yok.
He? Ama bilmiyorum. Anneme geçeceğim dedi. Sana niye gelmedi o zaman, gelecek demektir.
Allah'ım. Hiç bilmiyorum. Nerede acaba? Ya Allah'ım.
Hiçbir bilgim yok.
Neden bana haber vermedin peki?
Ama bana söyledi ki anneme söyleme dedi. Ben nasıl haber vereyim?
Tamam. Tamam, bir de artık bu burada bitmiştir. Bir daha görüşmeyeceğiz.
Aa, aa, öyle şey mi olur ya?
Hadi hoş.
Ya Metehan için bana kızıyorsun.
Bana söylemen lazımdı.
Ama kendisi söylettirmedi bana. Ne yapabilirim?
Tamam, artık burada biter her şeyimiz.
Ay olur mu, biz kardeşiz. Öyle biter mi hemen?
İşte haber verecektim ben onu, şimdi bulamıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ama bana kendisi söyleme deyince ben nasıl söyleyeyim? Yemin ettirdi beni söyleme diye.
Tamam. Tamam, artık bu burada biter. Kapatıyorum.
Allah Allah. Zeynep böyle yapma Allah aşkına.
Bye. Bedoş. <laughs> Bitti mi?
Bitti mi?
Alo. Ama ne kapandı?
Tamam.
Bana bunu neden yaptın Bedoş? Seni asla affetmeyeceğim. Bir daha seni görmek istemiyorum. Ben oğlumu çok özledim, onu aramaya çıkayım. İnşallah bulurum. İnşallah görürüm çocuğumu.
4. Bölüm.